Okuldan gitmek
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz.
Galiba girmedi.
Dışarıdan geldik.
Bir dakika arkadaşlar.
Ee, şimdi bugün P U B G oynayacağız.
Bug'a girdi.
P U B G Mobile.
Oturur musun Mert? Ya hocam otur.
P U B G Mobile oynayacağız.
Bir dakika.
Sizlerle birlikte.
Bulmak için o kadar uzağa gitmeye gerek yok.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle.
Çocuklar siz hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Bir dakika.
Ben şimdi gidip Milli Eğitim'deki arkadaşımla konuşacağım.
Evet.
Şu işin aslını astarını bir öğreneceğim.
Giremedik ya.
Tamam.
Bug'a giriyor.
Bu arada böyle bir delilik yapmadığınız için sizin adınıza sevindim.
Bug'a girmesi arkadaşlar. Videoyu çekeceğiz de bug'a giriyor. Hala bug'da.
Ha, oldu arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çöl modu oynayacağız.
Olmuyor ki.
Şöyle girelim. Bir daha, bir daha. Ayakları bir türlü anlayamadık. Bugün sizlerle birlikte güncellemesini oynayacağız. Ha, güncellemeyenler güncelleyebilir. Nereden?
Evet.
Biliyor musunuz?
Gireceğiz birazdan.
Şeyden arkadaşlar.
Doldurup Milano'daki amcamın yanına tatile göndereceğim.
Şey arkadaşlar şeyden. Ee, Play Store'a girin. Pub, P U B G yazın, P U B G yazın. Önünüze çıkar. Miramar diye. Ona girersiniz. Sonra e, o güncelleye basarsınız. Güncelleri benimkinden oynayabilirsiniz. Şöyle girelim şuraya. Kasaya girelim şu. Etkinlikte bir şey yok. Araçlarda hiçbir şey yok.
Ya sen kendini komple P V C kaplatsana. Bütün dünyayı senden korumak için P V C kaplatmaktan daha kolay olur.
Yok, açamam ben bunu şu anda.
Evet girdi.
Çünkü o kadar yok.
Evet arkadaşlar girdi.
Şuna bir girelim. Şuradan yüz lira bağışımızı alalım.
Kamil öğrenciler, eğer bana oy verirseniz okulun çatısına havuz, sınıflara öğretmenler odasına timsah sürüsü.
Ne, ne oldu? Geldik. Uf. Var mı bir tane alacak bir şeyimiz? Kalmadı. Görevli envanterden kaldı. Şu e, dört yüz liramızı alalım.
Teleferik yaptıracağım. Teleferik yaptıracağım.
yetmiş milyar lazım bize.
Oço, iki O ile.
Hakikat.
Açıyorum.
Yemin et. Oyun yemin et.
Açıldı arkadaşlar.
Abi ne aldım ya?
Soruları bana yolluyor.
Çantama takacağım ben bunu.
Sersem ezik.
Abi. Ya. Çok güzel.
Güvenlik mi?
Çok güzel ya.
Aa, seni tatlı uykundan uyandırmak istemezdim yavrucuğum ama okulun bahçesinde o çöp arabayla dolaşan şahsı dışarı atmak için ne bekliyoruz acaba?
Kaç günlüğüne çöl ekran almışım bir bakalım.
Hemen
altmış gün.
görevimizi yapıyoruz.
Yasin. Hani çim moduydu ya. Benimki bak. Çöl yaptım.
Kampanyam dahilinde
Buradan araba uçuyor.
ücretsiz olarak P V C kaplıyorum.
Lucky'ye bakın. Bak.
Yok mu?
Bir şey yollamış mı? Bir dakika.
Bana güvenmiyor musunuz ha? Bakın. Alo, bakın. İlk olarak P V C kaplıyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Girelim bir geç şunu.
Kendi kimliğimi P V C kaplatıyorum.
Tamam.
İzleyin.
Arkadaşlar çöl yaptım ya sonunda. Görevlerden bir şey gelmiş. Gene dört yüz lira, emin misin ya? Tamam o zaman iki milyarımız kaldı. Girelim oyuna. Bay bay. Oyunda görüşürüz. Çöl modu Miramar oynuyoruz. Kanala abone olup bir tane like atar, atın ve yorum yazmayı unutmayın. Bir tane aşağıdan like atarsanız çok sevinirim.
Güvenlik, biz sana güvendik. Seni demokrasiye davet ediyorum. Şu an görevdeyim. Hiçbir davet kabul edemem. Nereye götürüyorsun arabamı? Nereye götürüyorsun?
Evet arkadaşlar, girdik şu anda çöl moduna. Böyle arkadaşlar, bir güncelleme yok yani başlangıçta. Siyah yer gelmiş. Burada şurası vardı.
Kendi kafasını mı yapıştırmış
Şunlar biraz yer değiştirmiş. Ee, biraz bir de rengini değiştirmişler. Miramar olmuş. Çılgın Miramar.
Evet oğlum.
Bakın arkadaşlar çok güzel.
İnanmıyorum ya.
Şu evler de değişmiş.
Babamın okul yapıştırdı, kendi fotoğrafını yapıştırmış.
Kale olmuş.
Bir güzel çınlaması
Muammer.
Rezil olacağım yoksa okula ya.
isterim.
Kafasız bu çocuk oğlum. Vallahi kafasız ya.
Ne diyor, ne oluyor?
Okul başkanlığı seçim çalışmalarımız nasıl gidiyor?
Allah'ım yarabbim. Başladık arkadaşlar.
Aa, o devlet lisesinden gelenlerin başkan olmaması için elimizden geleni yapıyoruz herhalde, değil mi?
Tabii olmaz.
Burada duralım son. Tabii atlar arabasıysa
Vallahi.
İniyoruz.
Ben annemin götürdüm ya.
Peki bu varoşun resmi neden yüzüme
Atla.
Babam geri verdi bana.
yüzüme sırıtıyor?
Neden okulda çevre kirliliği Beni ne sanıyorsunuz anlamıyorum ki.
Gidiyoruz şu anda. Çılgın Miramar.
Müdüre sizsiniz Esma Hanım.
Girelim bakalım. Bamba.
Başka?
Gidiyoruz.
Beynisiniz.
Hop balacı bala diyoruz.
Müdiresiyim, sultanıyım, beyniyim.
Bir dakika arkadaşlar.
Peki bu varoşun resmini gibi sarmış.
Şöyle bir inelim. Ben sadece bir kişi takip ediyor beni.
Songül Hanım.
O da Muhammed kardeşim.
Bu varoşun afişi neden burada asılı?
Atladık şu anda, bir değişiklik var. Acaba ne? Ben burayı unutmuşum ya.
Çabuk bu varoşun üzerinde resmi olan her şeyi bu okuldan def edin.
Unutmuşumdur. Çılgın Miramar'a ne gelmiş?
Emredersiniz.
Arabadan araba gelmiş.
Minik yavrumuz Furkancığımızın afişlerine dokunmuyoruz.
Ya sal, o çanta benim. Bak çantamı aldı pislik. Ben de bunu alırım, ne var?
Anlaşıldı efendim. Ben odacığıma gidiyorum.
Uzi'yi alalım. Arkadaşlar aşağı atladık yanlışlıkla. Arabayı almaya gidiyoruz.
Devlet okulundan gelen çocuğun adı Furkan mıydı?
Bu okuldaki çocukların isimlerini de bir türlü öğrenemedim gitti Songül Hanım.
Bu görünüyor değil mi onda?
Geldik arkadaşlar. Arabayı alıp gidiyoruz.
Furkan'dı canım, Furkan'dı. Bizim pis yedinin adı.
Benzini çok. Sol alt köşede. Ben aa, kardeşimizi alalım.
İyi oldu Songül Hanım.
Ayıp olmasın sonra.
Bu Silivri'den Furkan'ın bütün afişlerini
Bir dakika, haritaya bakacağım arkadaşlar.
Kesinlikle katılıyorum, seve seve yapacağım.
Haritada bir değişiklik yok şu anda.
Eğitim programlarının sonra görevini alacak, olur mu?
Turbalayalım. Ha. Bazıları e, beşe neden sürüyor. Şöyle.
Dün pek konuşamadık, değil mi?
Biz ama böyle sürmüyoruz. İsterseniz sürebiliriz.
E tabii siz pek yoğun olmadığınız için benden daha iyi.
Kimden geliyor ses?
Arkadaşlar.
Arkadaşım Muhammed Ka- Adamsın sen kardeşim.
Hakkını vereceğinize hiç şüphem yok.
Kardeşim benim silahım yok. Bana verir misin? Adamsın.
Kahve içmeye davet ettim.
Ama aa,
Konuşsak.
Mümkünse siz kahvenizi Esma Hanım.
mermiye ihtiyacım var yapalım.
Belki ders programınızdan bir iki ders daha siler. Ayrıca kafeine hepimizden
Ama oyunu bilmiyorsun. Niye leşini alıyorsun? yedi yetmiş.
Ablamla oğlum eşeğe kulak yapma lan. Evet ablam. Ablam yanında.
Girdik arkadaşlar, gidiyoruz böyle.
Torpil yap.
Vallahi kardeşimiz bilmiyor ya.
Bir de Kasım'ın Nedim Bey'in oğlu olduğumu öğrenirse
Oğlum bak, bin son şansın.
Evet. Şimdi.
Bin lan şuna.
Evet.
Ya paşa, bu maili kim göndermiş olabilir ya?
Bak.
Sen kunduz musun lan? Dilli bebek izleyecek.
Ya leşini bana sal. Hepsini çocuk aldı.
Dilli.
Al lan senin olsun al. Ya abi bir şey salmıyor ya bana. Ben gidiyorum burada. Buradan. Bununla oyun mu olur? Bir dakika. Ama üf, hala bir seviyesi. Bir seviye şeyimiz var.
Evet, kamerayı buraya. Çünkü yazamam.
Kardeşlerim, kaskımız iki seviye.
Dilli,
Çantamız bir seviye.
dilli bebek.
Bu arabalar biraz kaymaya başlamış. Miramar arabası alabilsek iyi olur.
Biz de şimdi pazara gidiyoruz değil mi kızlar?
Dil, dilli bebek Çınar'ın kardeşi.
Gidiyoruz.
Vallahi bende çok para yok ama sıkı pazarlık yeteneğim var.
Yani dolaşıyoruz böyle. Araba kaymaya başlıyor. Arabayı kayganlaştırmışlar. O da değil.
Dilli,
Aynen ya. Uf, vurdum bir yere ama neyse.
dilli bebek.
Şuradan bir koşalım. Bakın çantamda, çantamda süs var görüyorsunuz. Ölmeyiz inşallah.
Kardeşi olduğu
Baskın var diyeceğim, rahatız, tamam.
Evet, açtım şu anda. İzleyin.
Neyse benim gitmem lazım. Görüşürüz kızlar.
Şu televizyonun sesi de az kısılsa iyi olacak.
Hakikaten ya, Orçun nerede?
Bir dakika arkadaşlar.
Burada bir şey yok yani. Gördüğümüz gibi.
Evet. Başladı arkadaşlar, izleyin.
Başka bir şey olmadığına göre arabayı alıp gidebiliriz.
Ne sobası ya?
Sizin için bu videoyu zor çekiyorum. Hop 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 hop. Bu araba kimin? Benim değil ki. Ben böyle koymadım. Aynen.
Evet arkadaşlar.
Abi ben bunu böyle koymadım. Hakikat bak.
Sence bulabilecek
O arabayı ben öyle koymadım.
Bulacağız tabii kızım.
Gerçek.
Meyvereti.
Abi bilmiyorum ya şu anda. Kafam çok karışık. Başka biri mi soktu bana mı öyle geliyor? Şuradan bir geçelim. Buraya soymuşlar.
Konuşmayı bırakın da bak burada çantalar var. Bakalım sizinkilerden var mı?
Gel abla gel. Avrupa'nın en iyi malları burada. Mağazalarda bin dolar. Bizim fiyatları
Buraya almışlar. Burada adam var.
Amca sende çanta var mı ya?
Var tabii abla, dur göstereyim.
Tamam. Kızlar e, siz hadi bakın da ben de yemeklik bir şeyler alayım.
yedi altmış ikiden de yedi altmış iki bulduk.
Bakın şimdi. İki bebeğin silah anlaşmasına bakın.
Aslında arkadaşlar çok şey... No, no, no. Ben size demedim mi? Adam var diye.
Tabii tabii. Cimbom sen ne dersin?
Dedim.
Vallahi bu
Bana inanmadınız abi.
Bence de aynısı. E, şimdi dayıcım
Yapacak bir şey yok. Kullanamadığımı şu anda atıyorum.
Be dayıcım ne yaptın sen ya?
O kadar da değil. İnanın bana. Hile değilim. Gerçeğim.
Sen de ver de biz de kendimize bulalım birer bir eksik yani.
Ya ödüm çıkıyor şuna yanlışlıkla vurunca ya.
Neyse salçacığım.
Şu arabayı alıp gidelim neyse.
Çantaları.
Benim arabam da böyleydi. Değil mi? Aynen. Kayıyor. Of, yeşile çıkmış arkadaşlar.
Bakın şimdi. Önceki yerlerde
Bunun benzin, benzini çok az.
adresi alıyoruz ve Milli Eğitim Müdürlüğü ismini veriyoruz.
Tuzak.
Sevgili Kamiller. Kamil dedin de aklıma mail geldi ha.
A V M buldularsa kötü olur.
İtalya'nın Milano internetinden. Tamamdır. Aldık abi maili. Aferin P C. Bak sana söylüyorum, bir iki seneye kalmaz bu ısırılmış
Bir dakika arkadaşlar. Buraya gelecekler umarım.
Bakarız. Hele bir teklif gelsin de. Neyse şimdi.
Ben şu arabayı şöyle koyayım.
Şimdi hesapta bizim bu dilekçe maili var ya, ona cevap yazıyoruz. Tamam söyle sen yaz. Sevgili öğrencilerimiz. Dilekçenizi okuduk ve kurumumuz tarafından
Yer değiş. Bunu da şöyle koyayım.
değiştirme isteğiniz kabul edilmiştir. Yarın rehberlik birimimize bizzat gelerek isteğinizi sözlü olarak bildirmeniz halinde
Yasin koş.
kayıt yaptırmanız mümkün olacaktır.
Evet.
Kayıt yaptırmanız mümkün olacaktır.
Enes Batur. Enes Batur mezardan en son çıkan kazanır.
Bilginize. Sence bunu yutarlar mı dersin paşa?
Kazanır diyorum.
Sıkıntı yok Trafo. Hem de hap gibi yutacaklar. Tamamdır, gönderdim abi.
Evet. Birinci
Merhaba çocuklar, kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Aa, adam geldi. Oo!
Hazır bu kadar öğretmen atanmayı bekliyorken iyi olurdu Orçuncum ama okulumuzun bütçesi
Yasin! Yasin öyle bir troll oldu ki.
Vallahi hocam şu
Bak. Adamı bayılttım. Bak. Gidiyor. Arabaya koydum şöyle.
Merak etmeyin hocam.
Şuradan bunu almaya gittim. Gelirken adam gelmiş. Şuraya geçeceğim içine.
Arkadaşlar öğreneceğiz.
Yok.
Zaten hocam bizim adımız pes yedili değil, pis yedili yani. Herkes bilsin.
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Hakikaten çok güzel oldu. Of abi çok güzel oldu.
Mail atmıştık hani. Ne oldu, onu kale aldılar mı acaba?
Hakikat.
Bilmem, Zeki bakacak.
Buna bir tane üç like atarsanız sevinirim. üç sizden üç bir.
Ya bakacaktım da şifreyi unuttum. Şifreyi mi unuttun?
Sadece üç.
Oğlum sen şifreyi unutma diye biz şifreyi ne yapmıştık Zeki?
Şuna üç tık.
Bilmem. Oğlum şifreyi Zeki yaptık ya Zeki.
Bunda iki, bunda üç.
S E K I. Bırak bırak. Uğraşmayalım, sen şu telefonundan bakıver. Bu güvercin daha çok bekleriz.
Ana. Tek ben kaldım, herkes öldü.
En azından üç harfli. Cevap gelmiş ha. Alıyorlarmış bu pis yediliği okuldan. Güzel. Ama yarın öğleden sonra sözlü başvuruya gitmemiz gerekiyormuş. Ee, ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Onlar yerine biz gideceğiz. Ya Furkan amma saçmaladın ha. Biz gidersek bizi gönderirler okuldan.
Çok güzel olmadı mı arkadaşlar?
Gayet memnunum ha. Ya Can, sen bunun beynine limon sıkıp yedin mi abi?
Şunu da şöyle koyalım.
Bu hiçbir şey anlamıyor. İçinde bir şey olduğunu bilsem kesin yerdim kardeşim.
Ama alan da gelmiş.
Zeki, sen var ya, bitkisin Zeki, bitki. Kur'an evliya çarpsın.
Bu daha çok olduğuna göre gidiyoruz arkadaşlar. Buna çarpan çarpsın. Ve beni mutlaka arayacaklar. Kardeşim çöl modunda birinci oldum. Miramar'da birinci olacağım. Daha ilk oynayışım Miramar'a. <clears throat> Çölü ilk oynayışımda da birinci oldum. Bilmiyorsunuz. O zaman da video çekmiyordum. Daha bu üçüncü, dördüncü videom falan. Beşinci videom falan. Bir bakalım, birisi geldi belki. Hepsi çıkmış önden. Ölmüş ve Gitarist T V video atmış Roblox'ta.
Yalan söylememiş.
Boş verin.
Senden şüphelenmek beklemiyorum Çiçek.
İşaret şeyine gideceğiz. Elveda arabalarım.
Yaptıklarımızdan şüphelenmek
Ben gidiyorum.
onların ihanetinden daha utanç verici.
Demeye de gerek yok.
Utandırdın beni Çiçek.
Arkadaşlar şu anda çok iyi oynamıyor muyuz? Abi! Yapma be! Yapma bunu bana oyun.
Ee kızlar niye önden gitmiş? Bir sıkıntı mı var yoksa? Yo, öyle olsa zaten.
Oyun ya, yapma bunu bana.
Ya seslenme şekli bile yok zaten. Allah bence onlar kesin başka bir plan yapıyorlardır. Orçun nerede kaldı ya bu arada? Ne bileyim, bu seçim dalgasına yakalanıp dolanıyordur ortalıkta.
Nereden geliyor ses? Kardeşim sen öleceksin.
Vallahi bence bu kaptırdığı P V C makinesi var ya, onun sayesinde hesap veriyordur kesin.
Sen arkadaşımı bayıltırsın.
Olabilir. Bu ses?
Abi kaç kişi olduğunu da bilmiyorum. Ölebilirim bakın. Hakkınızı helal edin. Bir şu yoruma helal olsun yazarsınız. Çok. Adam bir kişi kardeş.
Eyvallah abicim. Zabıta ile ilgili bir problemin olursa bir alo diyorsun, amcam işini kökünden hallediyor, tamam mı? Tamam. Abicim bir kasa domates alıyorum, helal et ha. Helal olsun. Eyvallah.
Aldım arkadaşlar, öldürdüm.
Hadi devam et. Yürü. Yürü. Ben gittim.
Yani arkadaşlar bizim ne görevimiz bu.
Borcu mu ne? Amcamın Milano Belediyesi'nde zabıta müdürü olduğunu söyleyince domateslerle araba bedavaya geldi. Kardeşim. Al. Buyur domates. Oylarınızı bekliyorum.
Düşünsenize beş kişi
Yok hocam, ben yedim
Enişte gelmiş.
dalıyor.
Kamil'e bak, bir de dalga geçiyor. Senin doymamış gibi bir halin var. Aham da bak.
Takım değiller ama beş dört kişili takım oynanılıyor zaten. Biliyorsunuzdur. <clears throat> Bak hemen ölenler. P U B G öyle değil, böyle oynanır. Hello Neighbor bile oynadım elli sekiz dakika sizin için. Ne diyorsunuz? Haritaya bakmam gerek. Haritanın tam ortasına gidelim arkadaşlar. Şu köşe bir geçin, işimiz yok. yirmi kişi kalmış.
Çok şakacısınız Esma Hanım.
Kardeşlerim de olsaydı
E, hayırdır Murat Beyciğim, moraliniz mi bozuk? Ah, sizi böyle yorgun görünce neşelendirmek istedim.
on altı kişi kalırdı.
E, dersler mi ağır geldi yoksa?
Burada adam mı var?
Yok Esma Hanım, aksine. Ee, ben de sizle bu konuyu görüşecektim zaten. Ders saatlerimi arttırmanızı rica edeceğim.
Yoktu aynen. Gözlerim de çok iyi.
Arttırmak mı?
Ya oyun ya, yapma kardeşim bunu bana.
Niye tatlım? Sosyal hayatınızda bir sorun mu var ki kendinizi derslere vermek istiyorsunuz?
Tabii ki hayır Esma Hanım. Yalnız biliyorsunuz İngilizce öğretmenlerimizden biri hamile.
Ha, Arzu Hanım şu gebe olan. Ay sürekli mız mız mız.
Arkadaşlar ama olmaz ki.
Ay sanırsın çocuğun babası benim.
Wall Ride'ı kim yaptı acaba?
Arzu Hanım da ben de vasıflı öğretmeniz. Onun ders saatleri benimki neredeyse üç misli.
Gideriz ya şöyle, biliyoruz zaten.
Haksızlık olsun istemem.
Ya gene mi işaret şeyi?
Onun saatlerini de bana verin. Sizden ricam ders programınızı bir gözden geçirmeniz.
Doymadınız mı?
Okey tatlım, nasıl istersen.
Kaç tane buldular bunlar ya?
İzninizle yapacak işlerim var. Sadece Arzu Hanım gebe olsa iyi. Bu okulda hamilelere girdi biliyor musun sen?
İki tane anca bulurlar zaten, doğru.
Var ya, bu okulda ben olmazsam bu okul batar.
Aynen anca bul. Ama bulamazlar, hile bence.
Neyse, ben futbol...
İki tane anca bulurlar. Bunlar ikiyi nasıl kullanır? Orada dursa mıydı? Aha. İlk kullanan kardeşlerimiz bunlardı.
Ay yani aşkım bile bayıldı kızım. Yani düşünsenize, herkes olmasına rağmen yedi dakika boyunca inceledi ya.
Şöyle gidelim bir.
Kızım çok güzel ama. Ha? Neymiş o çok güzel olan?
Drop nereye düştü?
Damla'nın yeni çantası. Damla? Kız bu ne güzel şeymiş böyle. Ay öyledir şekerim. Aslında dün aldım ama size göstermeyeyim dedim. Nazar falan değer. Ay ya sen bana da söylüyorsun, ben de alıyorum.
Yasin!
Ya aynı rengini almasam da olur ya.
Yasin!
Kusura bakma. Çünkü bunlar dünyada sadece kırk bir tane üretilmiş. E, bir tanesi benle, bir de kırk tanesini kırk haramiler diye bir...
Yasin!
Kırk haramiler mi? Hmm, Amerikalı bir rock grubuymuş. Çok ünlü.
Yasin! Arabalar bastı beni. Niye koşmadın?
Size fotoğraf çektirip tweet atma fırsatı bulabilirim.
Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Hile bunlar ya.
Damla kızım çantalarına baksana.
Uf, en azından onuncu olduk. Benim elimden de bu geliyor yani. Abi ben bile bile öldüm zaten. Niye biliyor musunuz?
Çantayı
Zaman almasın oyun yani. Birinci olmaya gerek yok. Bu bir oyun, bu bir zevk.
Ya bu benim çantam. Aynısı ama ya.
İlla yeneceğim diye bir şey yok.
Fiyatı aynı değil. Bizimkilerin üç tanesi yüz lira.
Excalibur.
Yüz lira mı?
<clears throat>
E tabi. Yani bizim alnımızda yazıyor bir çantaya yedi bin dolar verelim.
Arkadaşlar video çekeceğiz.
Bence sen bunu götür iade et. Kazık atmış Ay canım, canım.
Çekiyoruz zaten.
Hani sen benden bu çantayı istemiştin ya.
Evet arkadaşlar, birisi bizi davet etti.
Hem de yarı fiyatına. Vallahi gözünü. Yok hayatım.
Eğlence parkına gidiyoruz.
Baksana otuz lira diyor tanesine. Yok Kızılay'dan bir şey.
İsmail abim oynasaydı ya.
Almadığın çantayı ben
Tabii isteyerek de çık çünkü onu oynamıyor.
Hani biz de saçımızı bunun gibi kestirsek hakikaten kendini camdan aşağı atacak.
Selamun aleyküm, ben video çekiyorum. Sıkıntı olursa söyleyin.
Sadece vizyon filmleri değil, festival filmleri,
Tamam mı kardeşlerim benim?
müze, öğren yeri, doğal ve tarihi yerlere daha sık
Ben kimle geldim şimdi?
ben disiplinini minimuma indireceğim.
Kim tak davet etti oğlum beni?
Biliyorum. Benim de diğer aday arkadaşlarım gibi öyle etrafta çok fazla broşür ve posterim yok. Ben de istesem yaptırabilirdim ama siz de çok iyi biliyorsunuz ki seçim için yapılan o tür şeyler çevreyi kirletmekten ve daha fazla ağaç kestirmekten
Kafasına bir tane, iki, üç, dört, altı,
Kısacası arkadaşlar, özel bir okula yakışan, okulunu iyi tanıyan ve bilen bir başkan istiyorsanız beni seçmenizi istiyorum.
iki.
Yaşanabilir bir okul için oylarınızı Bekliyorum arkadaşlar.
Kaderin cilvesini görüyor musun Elçin? Bir zamanlar sevgiliydik. Şimdi ise iki rakibiz.
Ay, ne sevgilisi be? Biz seninle geçen sene bir hafta çıktık o kadar.
Arkadaşlar vuruyoruz.
Ki o da ortalama bir insanın senden sevgili olmayacağını anlaması için gayet yeterli bir süre canım.
Hadi ama Elçin.
Kıyas, selamun aleyküm.
Benim unutamadığını biliyorum.
Yanılıyorsun Furkan'cığım. Ben o günleri çoktan unuttum. İnsan psikolojisi işte. Kötü anılarını direkt siliyor.
Adam ezdi beni. Selamun aleyküm Fako.
Güzel konuşmayı tebrik ederim.
Teşekkürler.
Selamun aleyküm Fahrettin.
Gerçi sadece yapabileceklerimi vaat ettiğim için biraz kısa sürdü ama.
Olsun, bence güzel.
Ha, o zaman sen kazandın.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Öyle mi?
Şey, Elçin. Yani sana yalan söyleyemem.
Fahrettin.
Ama Orçu benim kardeşim gibi. Kaybedeceğini bilsem de oyumu ona vereceğim. En azından yedi tane oy alsın zavallı.
Anlıyorum.
Ne oldu? Kanka
Tam tersine. Bana karşı dürüst olman daha önemli.
Ondan hiçbir zaman şüphelenmesin.
bir dakika. Sen bende ekli değilsin ki.
Son teklifim ha.
Arkadaşlıkla niye?
Kasa domates. Hıa!
Ah, Orço, beni en zayıf yerimden yakaladın ya. Kim söyledi sana domatese zaafım olduğunu? Tamam, çekiliyorum.
Harbi kız, şaka yapmıyorsun değil mi?
Tabii ki de şaka yapıyorum Orço.
Fahrettin.
Yok yok Kamil. Ben de bu domatesleri yemekhaneye götüreyim de menemen yapsınlar.
Fahrettin.
Belki birkaç oy alırım.
Sen niye bende ekli değilsin?
Domates. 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 Domat. Domates. Domat.
Efendim. Söyle.
Murat Bey, size nasıl teşekkür etsem acaba?
Fahrettin.
Esma Hanım'ın yanından geliyorum da ders saatlerimi azaltmışlar. Siz kendisiyle konuşmuşsunuz, benim ders saatlerimi de size vermişler.
Evet, konuştuk Arzu Hanım. Ee, halloldu. Hepimiz burada öğretmeniz. Birbirimize destek olmamız lazım.
Çok teşekkür ederim. Üstümden büyük bir yük kalktı. Duydunuz mu Filiz Hanım? Hmm, duydum, duydum. Çok sevindim.
Can taşıyorsunuz Arzu Hanım. Yükünüz ağır. Öğretmen arkadaşımın bu yükü taşımasına yardımcı olmak benim görevim.
İyi günler. İyi günler.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Fahrettin bende ekli değil, biliyorsunuzdur.
Kahve falına bakmayı biliyor musunuz?
Bir yazalım ona.
Çok boş vaktim olduğu için öğrenmiştim. İşimiz fallara kaldı desenize. Hmm. Burada bilip bilmeden konuya dalan, sonra da arkadaşının kalbini kıran mahcup bir öğretmen görüyorum ben.
Çok özür dilerim Burak Bey.
Özrünüz kabul edilmiştir.
Fahrettin, sen bende P U B G'de ekli değilsin. Ne oldu sen?
Tanışmamızın hatırına size bir kahve ısmarlasam ne dersiniz?
Beni sildin mi? Ne oldu? Söyle.
Vallahi çok isterdim ama benim çok acil milli eğitime gitmem gerekiyor.
Fahrettin, sen bende P U B G'de ekli değilsin ya.
Çocukların başına yine çorap örmüşler, onu halletmem gerek.
Sen beni sildin mi arkadaşlıktan, bir söyle.
Başka zaman. Eh, zaten sizin de ders saatleriniz arttı. Sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim.
Evet.
Peki Filiz Hanım, görüşmek üzere.
Ben
Yanlış yazdım, evet.
İyi günler.
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Bay bay, sizi çok seviyorum. Bay bay. O yaptım. Planı da unutmayın. Siz de yapabilirsiniz. Üç tane arabayı yan yana dizin. Sonra adam bekleyin. Adam gelecek, arabayı almaya çalışacak. Ona tarayın, öldürün.
Bile kendisine oy
Birinci olmanız ve size süper üst bir karakter için sağlar. Bay bay.
Cevabı çok basit. Yunus Emre.